Hoş geldiniz beyler bayanlar. Arkadaşlar bugün kayıp adayı tamamladım. Ee, doksan bir tane arkadaşlar elimde oldu. on iki tane de şimdi pardon on üç tane de elimde var. Kesinlikle arkadaşlar bir tane kayıp ada karıncası verecek bana. Bunlardan herhangi birini. Hoş geldiniz beyler bayanlar. Arkadaşlar bugün özel karınca etkinliği var. Ve kayıp ada yumurtası açmayı planlıyorum arkadaşlar. Elimde otuz dokuz tane var. Ee, beş tane sonra açılacak. Ee, otuz günde arkadaşlar yirmi beş, yirmi beş günde hiç bana çıkmadığı için şu an beş tane sonra çıkacak. Bir de otuz tane olduğu için ekstra bir tane daha, e, çıkacak. Yani şu an iki tane garantim var. Geri kalanı bilmiyorum. Belki üç tane dört tane çıkar şansımıza. Burada arkadaşlar e, turuncu özel karıncalar çıktı. Normal özel karıncalar da çıkıyor. üç tane genel var arkadaşlar. sekiz tane de birimsiz karınca var. Hiçbirisinin çıkmasını istemiyorum bu arada. E, bunlar da arkadaşlar sezon karıncaları, güzellerinden çıkar. Bir şey söyleyince arkadaşlar çıkmıyor genellikle. O yüzden hadi başlayalım. Biraz şöyle şansımızı arttıralım. <laughs> Şans falan yok arkadaşlar. Sonda çıkacak herhalde. Ver şunu. Mezar kazıcı. Vallahi ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, güzel karınca. Güzel karınca. Ama elimde ilk mi? Yes, tabii ki. Tak. Bir tane daha verir misin? Ver. Videoda, e, çektiğimde arkadaşlar yumurtalar açtım aslında. Elimde on dokuz tane kaldı. E, bir tane çıktı arkadaşlar turuncu. Ama, e, sürücü karınca çıktı. İşime yaramayacak bir karınca. E, video arkadaşlar belirli bir sebepten dolayı telefon kendini kapattı. O yüzden video, e, yalan oldu. O video. Şu an arkadaşlar elimde on altı tane kaldı. En azından bir şey çıkmadı. Öyle diyebilirim. Tekrar arkadaşlar yumurtalar açmaya devam edelim. on dokuz tane arkadaşlar elimde kaldı. yirmi altı tane sonra açılacak. Yani arkadaşlar yedi tane sonra, e, elimde bir tane turuncu karınca, e, olmuş olacak. Bakalım. Mor atıyor sürekli. Verir mi vermez mi bilmiyorum ama şansımızı deneyelim.
Biraz arkadaşlar mavi açalım hızlıca. Tak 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 tak. Arada böyle deneyelim bakalım. Son on bir tane. Bu videoda yalan olmasın. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ödüllerden iki tane de burada varmış. Bunları da alalım. yirmi bir tane oldu. Diğer adada arkadaşlar bitiremedik. Burada devam edeceğiz bakalım. Ücretsizleri maalesef açtım arkadaşlar. Onu gözden kaçırdım. Şöyle biraz arkadaşlar maviyle başlayalım. Ya benim şey vardı, bir saniye ya. Ben bunu fullledim mi? Oo, ben bunu daha fulllemem. Neyse bunu da bitirmeyeceğim şimdi. Ödül bitecek. Yumurta çıkaralım arkadaşlar hızlıca. Güzel bir ada karıncası verirse bize mutlu eder. Ver bana bu ada karıncasını. Hayır ya. Ya arkadaşlar buraya neden şey koymuşlar? Benim anlamadığım şey bu ya. Son on üç tane hadi. Ya ya.
Bir şey olmaz.
Tek attı lan.
Hadi lan bir daha çıkar.
Hadi es karınca lütfen hadi.
Çıkmayacak.
Ağzını hayır aç.
Çıkmayacak.
Kaç tane kaldı?
Sıfır.
Hoş geldiniz beyler bayanlar. Arkadaşlar bugün kayıp adayı tamamladım. Ee, doksan bir tane arkadaşlar elimde oldu. on iki tane de şimdi pardon on üç tane de elimde var. Kesinlikle arkadaşlar bir tane kayıp ada karıncası verecek bana. Bunlardan herhangi birini. Bakalım. Keşke kayıp ada gelmeden bir tane daha kayıp ada çıkartsak. Güzel olur. Mor. Çıkmadı. Bugün arkadaşlar çarşamba. Bilerek perşembe günü açmıyorum. Bilmiyorum, perşembe günleri çok şanslı geliyor bana. O yüzden açmıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz mavi falan açalım. Bugu kıralım. Yumurta çıkart. Bakalım bize sezon karıncalardan ne verecek? Kaç tane kaldı? doksan dokuz arkadaşlar, yüz. Veriyor bakalım ne verecek? Yırtıcı.
Ya arkadaşlar, istemediğim karıncayı nasıl verebilir ya? <laughs> Yemin ediyorum bu olamaz ya. Lan nasıl açtık? Veriyor musun? Verdi. Ya lütfen es ver ya. Hay kafanı kırayım ya. Altın dikenli ne? Buradan da ödülleri tamamlamışık. Arkadaşlar bütün es karıncaları toplayacağım ben galiba ya. Hani. Ya şu nerede bu yumurta? Yumurta çıkart. Ya arkadaşlar bu olabilirdi bak. Bu olabilirdi. Jet siyah olabilirdi. Kalkan muhafızı olabilirdi. Bu olabilirdi. Bu olabilirdi. Bu olabilirdi. Bu olabilirdi. Bu olabilirdi. Yani şu üçünü saymıyorum zaten. İnce Yakut ve Gizemli Pusut Kuran olabilirdi. Yani arkadaşlar arasından tek istemediğim karınca buydu ya. Ya nasıl denk getiriyorum ben çok merak ediyorum ya. Hani o kadar düşürdüm ki artık. Daha şu çıksa mesela çok güzel olabilirdi. Şu çıksa, şu çıksa efsane olurdu arkadaşlar. Zaten elimde var. Altıncı özelliğiyle açarım, direkt koyarım oraya.
Öyle bakma, cilve yapma, öyle bakma, nazar yapma. Gün olacak seni alıp kaçacağım inşallah. Ölürüm vallah, biterim billah. Ne de güzelsin maşallah.